Merhabalar, merhabalar. <laughs> Merhabalar Yazar Kafa'nın YouTube programına hoş geldiniz.
Eyvah.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Mutlu Nurcuğum.
Hoş bulduk.
Arkadaşlarımı tanıtayım. Sevgili Umutcan Arslan, Mutlu Nur Lafçı ve bendeniz Sinan Mutlu. Şimdi içeriğimizin ne olduğunu bu konuda çünkü uzunca bir araştırma yaptı ve çalışma yaptı. Ne olduğunu Mutlu Nur Lafçı <laughs> anlatacak.
Teşekkür ederim. Sunucunun <laughs> pes ettiği bir nokta görüyorum galiba. Arkadaşlar biz bir takım haberler derledik. Herkes bireysel olarak haber buldu ve kimse birbirine söylemedi bu haberleri. Değil mi?
Evet,
No.
Emin miyiz?
Eminiz.
söylemedik.
Sonra yemin ettireceğim çünkü ona göre şey yapın, doğruyu söyleyin. Biz bu haberleri birbirimize okuyacağız ve bu haberleri doğaçlayacağız. Bakalım aslında nasıl olmuş, o haber olurken orada yaşananların diğer tarafında neler yaşanmış, ne olmuş, ne etmiş bir bakacağız bakalım. Oralara biraz dolanacağız. Bu şekilde haberleri doğaçlayarak açıkçası birazcık gündem, birazcık geçmiş, birazcık dış haberler falan böyle her yere biraz uzanacağız gibi geliyor. O zaman bence kısa keselim ve biraz doğaçlama yapmayalım mı? Sinan, başlamak ister misin güzel haberlerinle?
Evet, çok güzel bir haberim var ve aynı zamanda çok tartışma yaratacak bir haber.
Eyvah.
Kişisel gelişim uzmanı olduğunu söyleyen Yeliz Ergün'den annenizle görüşmeyi kesin iddiası. Evet. Bu kişisel gelişimci arkadaş demiş ki iyi de olsa kötü de olsa annenizle görüşmeyi kesmeniz gerekiyor. Anneniz size sevgisiz. Bunun %100 garantisini veriyorum. Annenizle görüşmeyi sürdürdüğünüz sürece asla para kazanamazsınız ifadelerini kullandı.
Wow.
Evet, kendisine böyle çılgın açıklamaları varmış. Hatta bu yüzden Yeşim Salkım seni bulacağım sana <laughs> gününü göstereceğim demiş.
Annesiyle görüşmüyormuş.
Çok iddialı açıklamalarmış gerçekten.
Evet.
Evet, olabilir, okey.
Evet, dolayısıyla ben burada başarısız bir insanı oynamanı <laughs> istiyorum.
Ne istiyorsun bizden?
Senin de anne olmanı istiyorum.
Benim başarısız bir...
Sen başarısız, hani o yüzden hani annenle görüştüğün için hiçbir başarı kazanamamışsın <laughs> dünyada. Burada da annem var, bir yüzleşme gerçekleştirin. Ben bir yerden girerim artık.
Sen var mısın? Bir yerden girersin.
Ben de evin köpeğiyim.
Tamam, o zaman.
<laughs> Buyurun.
Annem, her şeyim, evlat be. Ben seni buramla doğurdum, buramla. Buramdan çıktın ama buramla doğurdum.
Anne ben sana gelme demedim mi?
Gelirim, anneyim ben.
Anne istemiyorum.
Oğlum ne oluyor sana be? Aa.
Anne hiç mi açıp bakmıyorsun, sağa sola okumuyorsun? Artık kişisel gelişim kitaplarını okumuyor musun anne? Anneler zararlı bir şey, görmüyor musun? Acımdan öldüm. Her gün haciz geliyor eve senin yüzünden.
Bu senin tamamen başarısız seçimlerin ve gerizekalılığın olmasın evladım. Bunun benimle ne alakası var?
Ne alakası var? Ben çok iyi bir oyuncuyum. Bütün yönetmenler beni callback'e çağırıyor.
Ha, kol... Ah, dedim ben sana oyuncu olma diye, önce bir altın bileziğin olsun diye. Şu anda bu başarısız hayatını bana mı?
Evet.
Bana, anana, annene.
Evet. Evet, benim arkadaşım Sinan var mesela. Annesiyle hiç görüşmüyor.
Ve Altın Kelebek'te ödül aldı.
O
En iyi müzisyen ödülünü aldı ve oyuncu o. Düşünebiliyor musun?
cehenneme ne olacak bakalım öbür dünyada?
Hı.
Anneye öyle denir mi? Taş olursun.
Ben babamla görüşmek istiyorum.
Babanla mı?
Evet.
O adi. O...
Bak işte ya.
Oğlum ne garezin var bana? Sen ayrıca kişisel gelişim falan senin böyle dertlerin yoktu.
Anne oyuncular böyle kedimiz olmak zorunda. Kişisel gelişim yapmak zorundayız. Yoga yapmak zorundayız. Story atmak zorundayız.
Ya
Bir spor salonuna yazılıp hiç spor yapmadan sürekli oradan story atmak zorundayız. Bunlar bizim gerekliliklerimiz ve annemizle görüşmemizi istemiyor. Menajerim de diyor. Görüşme şu kadınla diyor. Hele senin ananla hiç görüşülmez diyor.
menajerini de seni de vallahi yırtarım ha. Sen... Yazın Kur'an kursuna giden çocuk gelmiş şimdi bana. Nelerden bahsediyorsun sen? Ben zamanında Kur'an kursuna yollayıp leğende yıkıyordum. O zaman kişisel gelişimin yoktu galiba.
Senin yüzünden işte Kur'an kursuna yollayacağına bir tiyatroya bir şeye yollasaydın belki bir yerlere gelecektim.
O dönem öyleydi. Hepimiz gidiyorduk yavrum. Ne yani şimdi benimle görüşmeyecek misin annenle, ananla?
Onu da öğrenelim. Anne istemiyorum.
Ben seni buramla doğurdum, buram.
Aa.
Umut, kanka ne bu sesler ya?
Yok ya şey bir temizliğe gelen bir abla vardı o gelmiş yine şey olmuş yoksa ya kim ha, temizlikçi abla şey Mutluş abla eve yardıma gelir.
Aa, aa anladım ya. Üf, ben de dün
Çok da iyi temizler. İstersen bir gün sana da gelsin seni de temizle.
zaten aynı evi paylaşıyoruz ya abi. Bana da söyleseydin. <laughs>
<laughs> Annemi paylaştınız.
Aynen. Ben de dün altın kelebeğimle uyuyakalmışım ya.
Ah.
Yılın en iyi çıkış yapan erkek <laughs> müzisyeni.
Müzisyen grubu kim müzik de hiç yapmadın ama.
Müzisyen değil abi, müzisyen.
Müzisyen he başka bir şey.
<laughs> Müzisyen abi ya. Yeter şunu.
Abi çok başarılısın ya. Şey istersen tozunu alsın yardımcı abla altın kelebeğin.
Daha dün almış, tozlanmamıştır herhalde.
Ya bu arada gelen abla merhaba abla, sana çok benziyor Umut ya.
<laughs> Yok canım ne benzeyecek ya o.
Bayağı benziyor sana ya.
Yok ya insan insana benzer ya. Şey bizim mahallede bir abimizin işte yardımcı olalım diye.
Anladım.
Şey yok.
Abla niye ağlıyorsun ya? Ne oldu? Ne yaptın oğlum ya temizlikçiye?
<laughs> Yok ağlamıyor ya. Baksana gözünde pembe bir şey var zaten öyle ağlamak mı olur?
Alamıyorum, gözüme cam sil kaçtı.
Aa.
Şey yok. Sen nasıl da abi ödül...
Oğlum sana bir şey soracağım. Yani oğlum da genel oğlum yani hani yaşı itibar.
Oğlunuz yok diye biliyordum ben oğlunuz.
Oğlum geberdi.
Öldü mü çocuğunuz?
Hı hı.
Ölmüş de kurtulmuş o zaman. Allah sevdiği kulunu yanına almış.
Gerçekten mi?
Arkadaşlar ne oldu?
<laughs> Yok yok şey.
Sinan Bey oğlucuğum, siz annenizle görüşüyor musunuz?
Efendim ablacığım. Yok, ben 5 sene önce bıraktım annemle görüşmeyi.
Ya.
5 sene önce Taksim'de bir uyduruk bir barda sahne alıyordum.
He.
Annemle görüşmeyi bıraktıktan sonra albüm çıkardım. Ondan sonra da her şey yolunda gitti. Anneyle görüşmek çok saçma ya. Sanatçıların annesiyle görüşmemesi lazım.
Evet evet. Annelerin de bunu zorlamaması gerekiyor değil mi? Yani bir insan seninle görüşmek istemiyorsa.
Annem buna tamamen okey. O da anneannemle görüşmeyi <laughs> kesti.
Aa, gerçekten.
Görüşmüyor. O da anneannemle görüşmüyor. Anneannemle görüşmeyi bıraktığından beri kadın inanılmaz derecede ilerledi. Şimdi Fenerbahçe'de Kalamış'ta şey aldı. Ev aldı kendine.
Ya.
Para akıyor anneme ya.
Allah Allah.
Gerçekten mi?
Bana da akıyor, anneme de akıyor aynen.
Anneannem de kendi annesiyle görüşmeyi bırakacaktı ama ömrü yetmedi. Ha, bıraktı zaten doğal olarak orada.
Zaten bıraktı o, doğal olarak bıraktı. Mezarına gitmiyordur o.
Evet ama biz karşılıklı konuşarak anlaştık yani.
İşte ne güzel, herkes karşılıklı konuşup anlaşabilse, istenmediği yerde durmasa.
Hı hı. Bu çok iyi bir sistem. Hatta şunu yapmaya başladık. Annelerimiz bize karşı sevgisiz olduğu için mesela şimdi bir tane community oldu. Anneleri exchange switch yapacağız. Yani ben mesela başkasının görüşmeyi bıraktığı annesine anne diyeceğim. Çünkü sonuç olarak bir anne ihtiyacı da oluyor. Ama gerçek annenle değil. Herkes annesini eş değiştirme <laughs> gibi düşünün.
Ha. Ben senin ananla görüşeyim.
Anne değiştirme partisi yapıyoruz. Olur, ben numarasını vereyim.
Ne?
Ben de senin annenle görüşeyim.
Yok ya, benimki hiç çekilecek dert değil benimki.
Ama sana iyi değildir.
Benimki Allah düşmanımın başına vermesin benimkini hiç.
Allah Allah.
Vallahi başka arkadaşlarımızın annesi var. Vallahi kelebeğini geri alırlar benim annemle görüşsen, öyle diyeyim sana.
Aa, iyi de yok abi, kalsın o zaman.
Hiç gerek yok. Siz yaptınız herhalde temizliğinizi.
Yaptım ben. Temizliğimi yaptım. Buramda da yaptım.
Yaptınız mı?
Buramda da yaptım. Buramda da yaptım.
Öyle mi? Siz kendi annenizle görüşüyor musunuz Mutlu Nur Yardımcı Hanım?
Yani affedersin. Galiba görüşmeyeceğim. Artık hiçbir şeyle görüşmeyeceğim. Hiçbir bağ istemiyorum hayatımda.
Evet.
Bakalım eğer bu başarı getiriyorsa getirsin bakalım. Yeteneksiz oyunculara.
<laughs> Sektördendir bir dönem Asmalı Konak'ta Asmalı Konağı temizliyordu.
Onun
O yüzden <laughs>
Ha.
temizlikçisiydim aynen.
sektörü bilir biraz.
Ama abi sen çok şey sektörde hiç yerin olmadığı için seni nerede izledi ona ben şaşırdım.
İşte o izlediği için zaten bir yerde izleyemedik.
Ben çok sektör git buradan.
Allah Allah.
Sen sektör git artık ben buradan.
Sektör evet. Nasıldı gece?
Çok iyiydi abi, anlatırız ya. Neyse o zaman
O zaman ben günlük paramı da alabilir miyim?
tabii ki
Madem.
Üstüne bir de
Üstüne bir de para alayım.
Sinan, ben biraz başarısız.
ne kadar anlaşmıştınız?
2500 lira artı yol.
Ben diziden almadım o kadar, geçen konuk oyuncu oldum. Sen ne temizledin sen Allah aşkına sen?
Abi saçmalama.
Temizledim.
Mezba mı temizledin sen?
Ben soyadımı temizledim şu an. Buralarımı temizledim ben. Ben temizledim. Bitti. Bitti.
Sinan sen başarılısın ya, varsa bir iki.
Ben veririm abi ama sen de zaten bir temizlikçiyle <laughs> böyle muhabbetlere girme abi, çok saçma yani.
Varsa bir. Ya abi biraz şey, bir daha çağırma.
Kadına neler diyorsun
Çek mi
Bir daha çağır.
ya?
yazıyorsunuz beyefendi? Ben de şey...
Çek yazıyorum evet. Ne yapabilirim?
Ama kaldı mı? Çek mi kaldı?
Başarılı insanların oluyor böyle şeyleri.
Evet çek gidin direkt bozdurabiliyorsunuz. 5000 lira yazdım.
Bir hafta daha gelmemenizi sağlar belki, 2,5 daha vermiş olduk.
Fuck off.
Abi ben çok gerildim. <laughs> Odama gidip biraz gitar çalacağım.
<laughs> Sen müzisyen değilsin abi, oyuncusun diye sürekli müzisyen ödülü aldın diye gaza geldin şimdi.
Müzisyen değil miyim ben? Bu altın kelebeği niye aldım? Öyle girdim ya.
Ha ben yani çok iyi oyuncusun ama müzisyenlik ödülü verdiler sana diye.
Ha yo yo evet. Biz pek tanışmıyoruz galiba seninle.
Aynen, ben size bayağı hiç sallamadım gibi oldu.
Anladım.
Anladım. Tamam sen o zaman gitar çal abi, görüşürüz.
İyi okey, hadi görüşürüz. Tamam hadi bay bay.
Bay bay.
Ayıp ayıp.
İnanılmaz yani.
Olmaz abi, olmaz yani.
Ben annem vurur la beni ben böyle desem.
Olmaz.
Seninle görüşmüyorum.
Tabii tabii bana bir beddua eder yani de hayatım daha da kötüye gidebilir <laughs> yani.
Başarım. <laughs> Yürüyor. Lal olurum, çarpılırım. Vallahi.
Yani bazı kişisel gelişimler belki de
Yok zaten her kişisel gelişimcinin söylediğini ciddiye almıyoruz zaten.
Ya belki o kendi annesiyle görüşmeyi bıraktıktan sonra işleri çok yolunda gitmiştir.
buna yormuş olabilir belki, değil mi?
Ha belki öyledir.
Olabilir tabii.
Sen yeni haberin var herhalde.
Benim haberim var. Ben hemen habere geçmek istiyorum.
Sen yine heveslendi sen yine. Evet.
Evet. Arkadaşlar tabii ki neyle ilgili haberim? Donald Trump'la ilgili.
Okey.
Okuyorum ben <laughs> haberimizi. ABD'nin seçilmiş başkanı Donald Trump iki dünürünü önemli pozisyonlara atamış.
Onlar dünür mü diyormuş ya?
<laughs> Yani biz böyle yorumlamışız dünürlerini.
<laughs> Dünürlerim geldi.
Çevir, Google çevirisi.
Yani bu Trump kızı Ivanka'nın eşi Jared Kushner'ın babası milyarder gayrimenkul yatırımcısı Charles Kushner'ı Fransa'ya büyükelçi olarak aday göstermiş. Trump ayrıca diğer kızı olan Tiffany'nin eşi Michael'ın babası Massad Boulos'u da Arap ve Orta Doğu işlerinden sorumlu kıdemli başdanışmanı yapmış.
Massad mı?
Belki göçmenleri göndereceğim diyordu ya, böyle gönder.
Ha evet, Arapmış zaten. Arap seçmenlere de hatta şey olmuş böyle Michigan'da bayağı oy toplamış Araplardan. Michigan'da demek çok Arap var. Ya bu bana çok ilginç geldi çünkü biz çok ülkemizde böyle şeyler görmüyoruz değil mi? Yani bu Amerika'da olabilecek bir şey yani biz hani ha?
Görmüyor muyuz?
Yani görmüyoruz. Ben görmüyorum şahsen böyle bir...
<laughs> Sen görmüyorsun gibi bir durum.
Ya görmüyorum, öyle bir şey yok. O yüzden çok ilginç geldi bana yani Amerika'da olması çok ilginç geldi yani. O yüzden böyle hani bir Donald Trump ve Dünür'ünün belki bir sohbeti, bunu nasıl acaba ayarladılar?
Hangi dünürünün?
Arap dünürü olabilir gibi geldi.
Neydi adı? Adı neydi onun?
Massad.
Massad Bolos.
Bolus.
Bolos diyebiliriz. Evet, Bolos.
Massad Boloz'dan Donald Trump.
Massad Bolos da güzel isimmiş bu arada.
Orta Doğu sorumlusu mu olmuş?
Evet. Bu dünürün ve Trump'ın sohbeti nereye gidiyor? Belki ben de işte Tiffany olarak gelebilirim diğer kız Trump'ın.
İşi nasıl bağlamış?
Melanie ve Donald Trump yemek masasında. Yemeyecek misin Donald?
Heh, ben de <laughs> bir ara Melanie'den korktum da tabii ki. Ben hamburger söylemiştim McDonald's'tan.
Donald bir...
Normalde böyle şeyler yemem. Üf, hiç Amerikan kültürüne uygun şeyler değil ya. Yok mu bir hamburger hamburger bir şey?
Donald gerçekten bu sığlığın <laughs> beni benden alıyor. Yeter artık yani.
Seviyorum ya, görmüyor musun?
Tamam tamam yani işin gücün şekilcilik. Şuna bir tane Big Mac verin Allah aşkına.
Hamburger böyle bir Big Mac, yağlı patates kızartması.
Neyse. Donald bir şey konuşmak istiyorum seninle.
Ne oldu yine?
Bu senin kızlarının kayınpederleri beni aşırı sinir ediyor. Bunlardan kurtulmamız lazım bir şekilde.
Benim dünürler.
Evet dünürler. Kushner'la Mossad. Mossad.
Mossad mı? Massat'tır o.
Mossad işte Mossad mıdır? İran bozuntusu Mossad mıdır bilmiyorum.
Massad bu olur.
Hepsi benim için aynı şey. Bıktım bunlardan ya. Geçen gün gelmişler. Beyaz Saray'da bize de bir oda ayırın diyorlar.
Bunun için mi biz şey kazandık yani?
Ya dünürümüzdür ya, ayıptır. Bizim örfümüzde, adetimizde misafiri geri çevirmek var mı ya?
Bir de nerede örfü? Ay var tabii ki, ben zaten Rus kökenli değil miyim Allah aşkına? Ben hiç sevmem böyle şeyleri.
Allah Allah.
Bak çekemem, seni zor çekiyorum. Donald, paran için seninle bir
Sen zaten sağda solda garip garip hareketler yapıyorsun. Afiş oluyorum bak senin yüzünden. Ne beni iteliyorsun, kötü kötü bakıyorsun bana? He?
dayanamıyorum çünkü yani dayanamıyorum sana.
Dayanım.
Bir tek ben mi tuhaf hareket yapıyorum? Parlamentoyu bastın ya <laughs> geçen seçim. Senin yaptığın zaten sana düzenlediğim suikast girişimi de başarısız oldu.
Ben basma.
Biz her şeyi açık açık konuşalım. Herkes Biden yaptı sanıyor ama bendim.
Böyle
Kulağından vurdurdum seni, o bir işaretti. Neyse bana bak, şu Kushner'ı Paris'e falan gönder. Paris'e büyükelçi falan gerçekten katlanamıyorum. Bak kendimi keseceğim.
Kaşlı'nın Paris'te ne ilgisi var abicim? Bu ben ne diyeyim Fransa'daki Cumhurbaşkanı'na? Dünürü gönderiyorum, ilgilenin mi diyeyim ben?
Ya sen...
Fransızca bile bilmiyor adam.
Yavrum biz kendi elçimizi gönderirken kimseden izahat almak <laughs> zorunda değiliz. Fransa Cumhurbaşkanı'na sormak zorunda değiliz. Bizim elçimiz gönderiyoruz.
Ama ayıptır yani, adam Fransızca...
Bu adam nasıl seçildi hiç bilmiyorum. Ayıp mıdır? Sen Türkiye'nin New York Büyükelçisini görmedin mi? Tek kelime İngilizce konuşamıyor Allah aşkına.
Ya karıştırma şu Türkleri. Onlar hep böyle nepotist.
Onlardan feyz almamız lazım.
Akrabalarını sağa sola gönderiyorlar.
Onlardan feyz almamız lazım. Biz de bunu yapalım. Bak ne kadar başarılı gidiyor ülkeleri.
Şeyi Massad Bolur'u göndersem şeye, Fransa'ya.
Yok. Onu şey olarak düşündüm. Orta Doğu özel temsilcisi yap.
Kıdemli yapayım mı?
Kıdemli yap. O zaten Orta Doğu kaynıyor şu ara biliyorsun.
Üstüne de tüy koyayım.
Bir Suriye'ye gider, bir İsrail'e gider, bir Ürdün'e gider, bir Türkiye'ye gider. Kurtuluruz yani. Yol almış olur. Gerçekten aşkım olmuyor ya. Dünürler de anlaşamıyorum ben. Bir şeyler yap.
Böyle politik kriz çözemeyiz ama konuşsak mı diyeceğim. İngilizce biliyor mu Massad? Ben çok anlaşamıyorum kendisiyle de.
Biliyor canım. Ya biraz işte Arap aksanıyla konuştuğu için sana zor geliyor. Seninki İngilizcen muhteşemdir.
Ya tam onu büyükelçi göndersek öbürüne ben pozisyon uydurayım mı?
Her şeyi ben yapayım.
Orta Doğu kıdemli danışman bilmem ne falan.
Ne yaparsan yap Donald. İkisinden de kurtulmak istiyorum. Burama kadar geldi artık.
Ülkeyi mi yöneteyim, senle mi uğraşayım ya gerçekten.
Mary! Mary buraya gelir misin?
Buyurun.
Çocuğun yanında mı konuşacağız bunu?
Hayır canım, bizim şeyimiz...
Butler'ınız.
Evet, butler'ımız.
Butler ne lan?
Kahyamız.
Kahya'mız mı? Biz Kapadokya'da mı yaşıyoruz?
Ya
Dünürümüz var, kahya'mız var.
ben efendim yaklaşık 35 senedir Beyaz Saray'da hizmet vermekteyim.
Kahya? Kahya hoş geldin.
Merhaba. Buyurun Melanie Hanım.
Bundan sonra Donald'la aynı odada yatmak istemiyorum. Beyaz Saray'ı ona göre ayarlayayım Biden'lardan sonra. İki tane ayrı yatak odası olsun.
Ne diyorsun? Ne diyorsun ya?
Zaten Biden da iki yatak odası kullanıyordu. İsterseniz
Biden'ın zaten yaş itibariyle tek yatak odası <laughs> kullanabileceğini sanmıyorum.
Biden 2 mi kullanıyordu? Tek mi yatıyordu?
tek.
Emin misin? Bak onun garip garip şeyleri vardı.
Çok yaşlıydı.
Donald da aslında yaşlı da göstermiyor o kadar.
Nerem yaşlı benim?
Her yerin yaşlı.
Taş gibiyim.
Bu arada peruğunuzu taradım. Takabilirsiniz artık.
Yok, hava aldırıyorum <laughs> saçıma.
Ya ben şöyle bir insanla evliyim. Benim ağzım açılmıyor. Ben bir şey demiyorum. Daha burada dünür gönderiyor sağa sola. Haksız mıyım Butler?
Ne derseniz doğrudur Bay Başkan.
Sen benim yani ben ne dersem o değil mi?
Tabii ki sizin, tabii ki Bay Başkan. Tabii ben butler'ım.
Evet, yataklarımızı ben de ayıralım istiyorum. Çünkü bu kadınla artık yatmak istemiyorum.
İstemiyoruz ya. Zaten bizim evliliğimiz yok. Öylesine yalandan takılıyoruz biz yani.
Tabii tabii. Tabii tabii sizin her gece nasıl kustuğunuzu biliyorum.
Neden evlen? Ben de bilme neden evlendiğini sorabilir miyim?
Paran için.
Ya böyle söyleyemezsin ha. Bu kadar açık sözlü olunamaz Butler. Sen neden benimle çalışıyorsun?
Ben Beyaz Saray'a hizmet ediyorum. Ben Amerika'ya hizmet ediyorum.
O kamu görevlisi.
Seni Hollywood'dan mı gönderdiler?
Amerika.
Sen burada kendi kendine Amerikan propagandası.
Aa, biz ama Amerikalıyız. Ben mesela kapımın önünde tüfekle dronları vuruyorum mesela.
Ben Alman göçmeniyim mi?
Öyle bir Amerikalıyım.
Bizimkiler de Alman göçmeni biliyorsunuz. Tabii.
Yemeklerinizi bitirdiyseniz alabilirim.
Ben
İsterseniz.
Ben bitirdim. O hiçbir şey yemedi.
bir Big Mac alacağım. Saçma sapan etlerden hiçbir şey anlamıyorum ben. Ben arayan bulur, arayan bulur ne lan? Massat bulur, arayan bulur. Atasözü bu Türkler her yerime girmiş.
Galiba Büyük Ev Ablukada'nın bir şarkısı.
Öyle mi?
Arayan bulur. Aa, ben çok seviyorum. Bir de başkan olduktan sonra Büyük Ev Ablukada'yı Washington DC'de bir konser.
<laughs> Efendim bu arada kuaför sorar. Sağa mı yatıracaksınız sola mı saçınızı?
Sağa yatırayım.
Sağ. Hemen bilgi veriyorum ben.
Solu pek sevmem. Tamam ben o zaman bu Masat'la konuşayım. Mossad'la da konuşayım.
Konuş. Konuş.
Çünkü oralara o bakıyor. Onu verelim gitsin. Öbüründe Fransız ne dedin? Nereye gönder?
Fransa'ya, Paris'e gitsin o da.
Fransa'ya, Paris'e gideceğim.
Gitsin.
Var mı başka istemediğin başka bir akraba makraba bir şey var mı?
Ne işi var burada? Ya oğlundan da çok haz etmiyorum ama neyse hadi bakalım.
Onunla bir... Sen doğurmadın mı kadın?
Elon Musk bu eve girmeyecek.
Elon.
Elon...
Ben ona bakanlık uydurdum lan yanımda dursun diye. Ne demek?
Tamam uydur, gitsin nerede çalışıyorsa çalışsın.
Beyaz Saray'da gelecek çalışacak işte.
İstemiyorum.
Onunla ne alıp veremediğin var?
Gözü bende oldu. Gözü bende. Safsın sen. Safsın Donald. Söylüyorum sana.
Ya sen hiç aynaya bak.
Sürekli bana böyle bir şey yapıyor.
Bu evde boy aynası mı yok ya?
Sen beni böyle beğendin, tamam mı?
Sen
Sen beni böyle beğendin. Kelimden öpmüştün ilk buluştuğumuz gün. Senin kelini seviyorum demiştin.
Elon dediğin adam Johnny Depp'in yatağından aldığı kadını. Sana mı kaldı Elon Musk?
Ben sana söyleyeyim. O füzeleri kim için kaldırıyorsun? <laughs> Hı? O füzelerin hepsinde benim ilhamım var. Öyle kalkıp iniyorlar.
İnşallah füzelerden birine seni bağlar da gönderir. Ben de kurtulurum senden.
Çiğ insan.
Kel kadın.
Gerçekten yani kanım dondu.
Terledim yemin ederim. <laughs> Aynen.
Kanım dondu.
Evet.
Evet, biz...
Bazı evlilikler böyle olabiliyor bu arada.
O kadın sevmiyor mu gerçekten ya?
Gerçekten öyle videoları var yani, bayağı böyle iğreniyor gibi yani.
Evet, onun ilk başkanlık zamanında böyle uçaktan indiklerinde onu bırakıp yürüyor falan filan böyle.
Yürüyor, elini devamlı itiyor.
Ya belki şeydir bazen öyle ne bileyim, uçakta bir şey tartışmışlardı. Dokunma bana falan böyle biraz.
Yani işte bunu kameralar önünde yapınca konuşuluyor.
Şöyle bir durum var. Başlık şu: dudak uçuklatan serveti çöpe atıldı. Şimdi şöyle bir adam var abi. İngiltere'nin Newport kentinde bir abimiz var. Bu zamanında 8000 bitcoin'i depoluyor hard diskine. İş yerinde bir yere koyuyor.
Koymuş.
İş yerindeki bir arkadaşı da bunun ne olduğunu bilmeden götürüyor, çöpe atıyor. Şu anki değeri yaklaşık 750 milyon dolar ve çöpte. Abimizin adı da James. Belediyeye dava açıyor. Şu çöplüğü araştırayım diyor belediyeye.
Oha.
Ben buradan çöpten bulacağım diyor bunu. Belediye de izin vermiyor. 495 milyon sterlinlik bir dava açacakmış. Benim orada malım var ve almasına izin vermiyorsunuz diye.
Malım var vermiyor diye.
Ben ne istiyorum? James ve onu bilmeden çöpe atan arkadaşının tekrar buluşması.
Buluşması 11 yıl sonraki buluşmaları.
11 yıl sonra o çöpe atan arkadaşının.
Peki bu olay 11 sene önce olmadı değil mi? Daha yeni oldu. Biz 11 sene sonra buluşuyoruz.
Olay 11 sene önce atmış.
Önce çöpe atıyor.
11 sene önce atmış.
11 sene önce çöpe at.
Adam yeni mi fark etmiş?
Adam sürekli belediyeye dava açıyor.
11 senedir.
Ben çöpü karıştıracağım, şu bu falan.
İstiyormuş işte aynen.
Öyle şey olur mu canım? <laughs> 11 senedir hard disk mi kalır ortada?
Böyle bir hikayemiz var. Adam 750 milyon dolarlık adam aslında ama şu an belki acından ölüyor, bilmiyorum.
Evet Margaret, buluşmak istemişsin. Senin yüzünden başıma gelmeyen şey kalmadı. Bırak Allah aşkına Margaret, bırak Allah aşkına.
James. James.
Ne?
11 senedir ne yediğimi biliyorum, ne içtiğimi biliyorum. Ne okuduğumu biliyorum, ne izlediğimi biliyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Hayatım alt üst olmuş durumda. Ben 11 yıldır çektiğim ızdırap, acı. Her gün rüyalarımda çöpleri ararken o hard diski bulduğum anı görüyorum. Ve kablo yok diye uyanıyorum. Ara kablosu yokmuş yani. Hard diski buluyoruz ama ara kablo olmadığı için bilgisayara bağlayamıyoruz. Ben gerçekten, gerçekten intihar etmeye karar verdim James.
Margaret, ne yapmamı istiyorsun senin için? Hayatımı mahvettin. Bir de gelmiş buraya intihar etmeyi düşünüyorum diyorsun.
James, hayatım bok yoluna gidiyor. Ne olursun beni affet. Senin ağzından çıkacak iki kelimeye çok ihtiyacım var. Alt üst olmuş durumdayım.
Kaç kelimeye?
İki kelimeye. Seni affediyorum. James, sen James Joyce soyundan gelen bir insansın.
Evet, James Joyce'un soyundan geliyorum ben. Büyük babam James Joyce'tu. Onun bana bıraktığı mirası Bitcoin'e yatırdım 1999 yılında. Binlerce Bitcoin almıştım ve hepsi bir hard diskte duruyordu yani. Sana vazife on kim dedi sana geldi benim ofisimi boşalt diye? Her şeyi atmışsın. Ya 1960 yılından kalan kasetlerim <laughs> vardı benim. Onları bile atmışsın. Niye atıyorsun kardeşim bunları?
Yani kaset mi kaldı? Abi kaset mi kaldı, hard disk mi kaldı yani diye düşünmüştüm o sıralar. Bu ne saçmalık dedim ya.
Ya üzerinde vazife olmayan bir işe giriştin ve hayatımı mahvettin. Şu anda 5 kuruş param yok. Ben elektrik faturamı ödeyemiyorum.
Merhabalar James Howell değil mi? Evinize haciz gelmişti.
Al işte bak, her gün evime haciz geliyor.
Buraya bir imza atabilir misiniz?
Kaç tane haciz oldu sen biliyor musun?
Teşekkürler.
Ama yani bir
Şu anda kaç milyon pound'um olacaktı benim biliyor musun? 566 milyon pound'um olacaktı. 566 milyon pound'la
ülkeyi alırdık.
seni affetmem için sadece tek bir seçenek var.
Ne istiyorsun? Söyle artık, yeter. Bu azapla yaşayamıyorum James.
Beni belediye çöplüğüne sokmuyorlar. Yıllardır o çöplüğe girmeye çalışıyorum. Bu belediye de niye benimle uğraşıyorsa anlamadım. Bir çöplüğe gireceğim yahu. Ne var bunda bilmiyorum. Tüm köpekleri benim kokumu şey yapmışlar. Daha 50 metre yakına geldiğimde tüm belediyenin köpekleri üzerime saldırıyor. Ama senin kokunu bilmiyorlar.
Biliyorsun. Biliyorsun benim ablamın <coughs> kocası yani eniştem. Belediye çöplüğünde mimar. <laughs>
Bu çok önemli bir görev. Belediye çöplüğünde mimar. Kaç almış KPSS'den?
Evet. Biliyorsun ki İngiltere çöpleriyle oynamayı çok sever. Mimar olarak çöpleri düzenliyor. Bu işte görevli. Seni gizli gizli o çöplüğe eniştem sokabilir.
Bunu bana niye daha önce söylemedin? 11 senedir neyi bekliyordun Margaret?
Daha yeni girdi, daha yeni mimar oldu oraya.
Ha öyle mi?
Evet.
Anladım. Tamam o zaman hemen bir plan yapalım. Eğer o, bilmiyorum gerçi 11 sene sonra bir çöplükte hala hard disk duruyor mudur, durmuyor mudur ama mimarsa
Onlar biraz şey yapıyorlar böyle işte şişeleri ayrı yere, işte kağıt atıkları ayrı yere, teknolojik atıkları ayrı yere topladıkları için biz...
Merhaba Margaret. Arkadaşın sen merhaba.
Ha, hoş geldin
Eniştesiyim.
evime sürekli haciz geldiği için evimin <laughs> kapısı da yok, onu da alıp götürdüler.
Stevie.
Elini kolunu sallayarak giriyor herkes.
Stevie.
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 Merhabalar Stevie Bey.
Aynen çöplük mimarıyım, merhabalar, nasılsın?
Merhabalar, <laughs> sağ olun, siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Konu neydi?
Stevie iyi ki gel. Konu James'i çöplüğe sokmamız lazım ama teknoloji bir bölümüne sokman lazım.
Stevie Bey, şunu merak ediyorum. Siz oranın mimarısınız.
Evet, çöplük mimarı.
Çöpleri yıllara göre tasnif ediyor musunuz?
Tabii ki. Her çöp bizde ayrı ayrı dosyalanır.
11 dosyalanır.
Tabii her çöpün başına yazarız.
O zaman 11 sene önceki çöplerin nerede olduğu bellidir, öyle değil mi?
Tabii.
Tabii ki belli. Adana'da.
Adana'da mı?
Adana'da mı?
Evet. Türkiye ile anlaşmamız var.
Adana.
Burada böyle garip garip plastik iğrenç atıklar falan olduğu zaman Türkiye bunları satın alıyor. Adana'da bir yer var. Hep bizi oraya gönderiyoruz.
Peki James Adana'ya gidek mi?
Adana'ya gidek tabii de.
Ben bizzat kendim götürdüm Adana'ya.
Şalgamından içek mi?
İçeriz.
Çok güzel kebaplar var. Acayip tavsiye ediyorum. Bir bıcı bıcı diye bir şeyleri var.
Bıcı bıcı mı?
Bıcı bıcı mı?
Hiçbir şeye benzemiyor.
Bici bici.
Buz yediriyorlar adama ama çok güzel.
Stevie çok teşekkür ederim. Bizi Adana'ya sokabilir misin?
Rica ederim, ne demek. Aa,
Çünkü kimliğimizle gidemeyiz. Bizim kaçak yollarla Türkiye'ye girmemiz lazım.
evet.
Niçin?
Çok kolay, merak etme. Laps diye gireriz.
Türkiye'ye girmekte sorun yok. Ama atıkların olduğu çöp bölümüne bensiz giremezsiniz.
Adana'ya girmek.
Çünkü Adana beni...
O zaman Stevie bana yardımcı olursan sana 66 milyon pound verebilirim.
66 mı? Hı.
566'nın 66'sını.
Küsürat insanı mıyım ben?
Stevie. <laughs> Nerede bulacağım 66 milyon, sen 1000 pound'a çalışan adamsın.
Girebilir mi? Ben siz Adana'ya girebilir mi?
Giremez Stevie, lütfen, hayatım mahvoldu.
Giremez. Bana bağlı. Belediye %25 vermiş. Ben %25 alamayacak insan mıyım? Ben KPSS'den 53 aldım.
Sen belediye... Evet ama
53. Olmayan bir pozisyon yarattılar benim için. Yoktu böyle bir şey. Sırf benim zekamdan yararlanabilmek.
Stevie Bey belli ki çok nevi şahsına münhasır bir insansınız.
Evet. Evet.
Ama 66 milyon pound'u da elinizin tersiyle itmeyin lütfen.
Stevie, kabul et.
Peki siz ne kadar parayı elinizin tersiyle ittiğinizin farkında mısınız?
O parayı ben değil, <laughs> o itti çöpe.
Ben ettim ben. Stevie, niye reddetme?
Bak ben
Doğaçlamada reddedilmez. Kabul et artık şunu.
Adana'ya gidip o hard diski ikiye de bölebilirdim.
Hayır, yapamazsın Stevie.
Tamam, 100 milyon pound.
%25. Okey.
100 milyon pound, tamam.
Çok kolay satın alınırım.
O zaman kaçak yollarla.
Kaçak yollarla niye gidiyoruz arkadaşlar? Biz İngiliziz zaten.
İngiltere pasaportumuz var bizim, onu
Hayır,
Salak mıyız?
anlamadım ben de.
hayır.
Siz neden
Belediye seni takip ediyor biliyorsun. Gittiğini anlarsa Adana'ya, Adana'da şey yapar. Oradaki adamlara haber verir ve içeri giremeyiz.
kaçak yollarla Türkiye'ye girmeye çalışsak bize gülerler.
Ya niye reddediyorsun? <laughs> İşte reddedik bir kere girelim.
<laughs>
Ha yok, tamam gidelim de.
Tamam. Ben normal
Hayır.
Tamam gidelim.
Hayır, belediyenin haberi olmaması lazım sen oraya gittiğini.
gideyim o zaman.
İstemiyorlar ya çöplüklerini karıştırmanı. O yüzden kaçak yollarla gidiyoruz.
Hala Adana'dayken de bizim belediyenin çöplüğü mü sayılıyor bu? Bana bunu söyle.
Evet, evet.
Hah, mimarımız söylesin.
Ha tamam, <laughs> tamam o zaman.
Büyükelçilik gibi düşün. Büyükelçilik gibi.
Büyükelçi bizim top.
Kendim çizdim ben orayı.
Bu arada sana da bir şey date ayarladım orada. Mimar Selim Bey'le <laughs> buluşacaksın. Sana son dokunuş yapacakmış Steve.
Aa, <laughs> o zaman planı kuruyorum. Ben normal gideyim. Benim zaten bir şeyim yok.
Sen normal gel. Senin şeyin yok. Evet, sen gir çık.
Biz o zaman Kıbrıs'tan feribota binelim, kaçak öyle geçilir Adana'ya. Mersin'e geçeriz.
Aynen, biraz sallıyor ama.
Mersin'den Adana'ya taksi tutarız.
Adana olur olur.
O zaman Adana Saat Kulesi'nde buluşuyor muyuz yarın öğlen? Çünkü kesin vardır bir saat kulesi diye düşünüyorum.
Tamam. Orada görüşüyoruz Steve.
Her ilimizde var.
Çok teşekkür ederim.
Yeah.
Arkadaşlar bu işte beraberiz. Margaret, eğer bu işin sonunda o hard diski kazanırsak seni affedeceğim. Ama unutma, seni affediyorum İngilizce'de 3 kelimedir. I forgive you.
<laughs> Sadece iki kelimeye ihtiyacım vardı ama. Ama adamın yaşadığı şeye bakar mısın ya?
Zor.
Evet.
Dostlar, bir sonraki haberlerde görüşmek üzere diyebilir miyiz sizce?
Keşke ülkemizin gündemi hep böyle basit haberlerle kapansaydı.
Ya bu Levent Kırca look'unla.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yorumlara yazabilirsiniz bu arada bize ilginç haberleriniz varsa.
Tabii.
Biz de oradan alıp doğaçlayabiliriz mesela.
Tabii mesela haberin linkini atabilirler oraya.
Atabilir.
Biz de alırız.
Bir haber yazabilirler.
Onları burada oynarız. O zaman güle güle. Bay bay.